Evet sevgili takipçilerim, Almanya Yolu Gerçekleri serimize devam ediyoruz. Bugün Köln'deyiz. Köln Camisi arkamızda gördüğünüz gibi. Daha yakın görselleri yine size montajlayıp gösteririz. Buraya niye geldik? İşte hem bir burada yetişmiş olan, burada yaşayan bir gurbetçi abimiz yanımızda ve sizlere Almanya Yolu gerçeklerini biraz daha iyi bir şekilde aktarabilecek birini bulalım dedik. Buradaki yaşantılar nedir, zorluklar nedir, Almanya'nın gerçekleri nedir? Onlarla ilgili kısaca bir bilgilendirme yapalım istedik. O yüzden Mevlüt abimizin yanına geldik burada Köln'de. Sağ olsun kendisi çok güzel ağırladı bizi. Kendisiyle zaten biz herhalde bir 4-5 yıldır tanışıyoruz, değil mi?
Fazla.
Ailece emekli etmiştik zaten kendilerini. Bilenler veya bilmeyenler için söyleyeyim. Ben aynı zamanda sosyal güvenlik uzmanıyım. Zamanında yurt dışı borçlanma işlemleri yaparken o vesileyle tanışmış olduk. Gurbette birçok kişi bizi zaten tanır. Şimdi de işte Almanya'ya gelmek isteyenlere biraz daha Almanya'yı anlatalım istiyoruz. Gerçekleri anlatalım istiyoruz. O yüzden sözü Mevlüt abime vermek istiyorum şimdi. Almanya ile ilgili anıların vesaire, hani zorluklar, Almanya'ya gelmek isteyen işte şu an nitelikli meslek grupları, bunlara neler anlatmak istersin?
Almanya'ya gelmek isteyenlerin birinci sırada Türkiye'deki gibi hava peşinde değil, iş peşinde olması lazım.
Evet.
Önce iş, sonra aş diyoruz Türkçe tabirle.
Evet.
Onun için buraya geldiğin zaman önce işe çok şey vereceksin. Türkiye'deki 2-3 kişinin çalıştığını çalışacaksın.
Evet.
Yani işi ön planda alacaksın. Oradaki kadar sosyal yaşantı maalesef yok. İkincisi, büyük şehirlerde büyük şehrin derdi daha büyük olur.
Evet.
Yani o söylenen rakamlara kimse aldanmasın. Bir misal vereyim size. 3000 euro diyelim alan bir kişi. Brüttür bu. Vergi karnesi dediğimiz burada Steuer klasasının şeyiyle ben tam Türkçe olarak açıklayayım bunu.
Klası.
Vergi karnesi bir olacak bu gelen kişinin. 3000 eurodan eline geçecek para 1800, bilemedim 1900. Fazla olması mümkün değil.
Evet.
Evet.
Bunun için ev kiraları maalesef 600'den başlar. Başlar diyorum.
Bu Köln için ama değil mi? Yok.
Ben bunu Köln'ü biliyorum.
He.
Tabii ufak şehirlerde veyahut da şehrin çok dışına çıkarsan iş yerin içeride olur. Araba tutman, sahip olman gerekir. Arabanın da bir sürü yan gideri var. Burada Türkiye'deki gibi tamirciler çok ucuz değil. Belli bir yaştan sonra tamiri anasını geçer.
<laughs> Evet.
Onun için mümkün mertebede yenisine binmek zorundasın.
Evet.
Onun da hayli bir gideri var.
Evet.
Ne bileyim ben, buna benzer daha sorun bizi ben cevaplayayım en iyisi.
Evet. Örneğin araba dedik. Yakıt fiyatları nedir şu an?
Yakıt fiyatları mazotun litresi bugün için 1.65. 1 euro 65 sent.
Evet. Evet.
Bunu 15'ine çarpın, ona göre hesap edin.
Aynen. Arabanın başka ne tür giderleri oluyor? Vergisi, sigortası.
Vergisi şey olur, tabii ki bu yeni geldiği için vergisi %275'ine açılır. Atıyorum sana 1.6 motor diyelim.
Hı hı.
3 ayda bir 450 euro gelir. Yani aylık 150 eurodan başlar. %250 ile açılacak çünkü 225 ile bir tanıdığının üzerine açtırır da onu şey yaparsan bu haliyle 150'ye kadar, 100 euroya kadar düşebilir 3 ayda bir.
Evet. Evet. Güzel. Evet, yani arkadaşlar duyuyorsunuz. Giderler çok tabii ki burada.
Öyle dışarıdan bir paket sigara bugün 20'lik bir paket sigara bugün için 7 euro 80.
Ve evet, bu da sigara içenler için.
Sigara için.
Belki burada çoğu bırakacak <laughs> o yüzden.
Ya bırakır bırakamaz.
<laughs> Evet.
Hatta daha şeyin arkasına sığınabilir. Bazı insanlarımız bahane arkasına sığınır.
Evet.
Çok arkadaşım var burada. İçki diyorum, bu kadar ne içiyorsun? İşte derdimden içiyor. Ben diyorum eğer bunu içince dert bitiyorsa ben size vermem bu içkiyi. Ben sizden daha çok içerim.
Değil mi?
Ama dert bitmiyor ki, gene kafana oturmuş bir şeyler.
Evet.
Bunu değiştirmem mümkün değil.
Evet.
Başka.
Peki alışveriş olarak nedir? Mesela aylık alışveriş giderleri ne kadar?
Aylık alışveriş bu evdeki kadından kadına, kişiden kişiye değişir. Şimdi bunu nasıl söyleyeyim sana? Yani kişiden kişiye değişir.
Evet.
Bugün 400 euroyla da mutfak masrafını çıkabilir bir kişi, 800 euroya da çıkabilir.
Evet. Evet.
Becerisi nedir? Yapma gücü nedir? Müsrif müdür? Bunlar çok şey değiştirir.
Mutlaka.
Bunları görmeden bilmeden konuşmak çok yanlış. Onun için her şey bir el becerisidir, yapıdır, tutumdur.
Evet.
Hesap kitap işidir.
Aynen. Yani Almanya'ya geldi mi insan zaten artık Almanlar gibi her şeyi milim milim hesaplamayı öğreniyor, değil mi?
Hesap matematiğin çok kuvvetli olacak. Matematik hesabıdır bunlar.
Olmasa da öğrenecek. <laughs>
Öğrenecek çünkü ilk bir iki ay açık verir.
Evet.
Üçüncü ayda öyle giderse zaten vereceğim bir açık. Bugün şöyle söyleyeyim, oradan gelen bir kişi o paraya aldanıp geldiği zaman atıyorum bir ay 400 euro, bir ay öbür ay 300 euro, öbür ay 500 euro açık verdi. Bunu kapatması 6 ay sürer, 3 ayın açığı. Çünkü o para zaten dilim dilim belli. Her şey yerine göre.
Evet. Evet. Bir de vergi iadesi diye bir şey var, değil mi? Yıl sonunda Lohnsteuer Jahresausgleich.
Vergi o eskidendi. Onu da bitirdiler.
He.
O da bitti.
O da yok artık.
O da yok. Kolay kolay vergiden vergi iadesi diye para almak çok çok zor.
He. Evet.
Onu ev alırsan evde biraz işte
Ha, giderin niteliğine göre değişiyor artık.
gider gider ne değişiyor. Bir de zannetmiyorum burada ben aha 3 yıldır doğru dürüst vergi iadesi alamıyorum.
Evet.
Aldığım para nedir? 250 euro. Bunun 50 eurosunu adam utandığına doldurma parası alıyor, bana kalıyor 200 euro.
<laughs> Evet.
Geçtiğimiz sene doldurmadım bile. Niye? Bir şey kalmıyor. Uğraşıyorsun, kağıda git, buraya git, o gün bugün bana bir şey kalmadı.
Evet. Evet, güzel. Peki siz kaç senedir buradaydınız?
Ben şimdi birinci ay 6 ay sonra 42 yıl bitecek.
42 maşallah.
42'nin içindeyim yani.
Çoluk çocuk yani maşallah.
4 çocuk var.
Ne yapıyorlar?
Ay,
Okuyorlar, çalışıyorlar.
İkisi çalışıyor. Biri şu anda öğrenim görüyor hastanede.
He, Ausbildung yapıyor yani.
Ausbildung yapıyor. Öbürü de okuyor son senesi. Allah izin verirse 6 ay sonra o da Ford'un tamirhanesinde işbaşı yapacak nasip olursa.
Evet, iyi.
O da öğrenim görecek 3 yıl önce.
Yani neticede Almanya'da herkes çalışmak zorunda, değil mi?
Çalışmak zorunda. Çalışmayana burada yemek yok.
Çalışmayana mama yok.
Yemek yok.
<laughs> Evet, güzel.
Onun için önce çalışacağım. Yani bir gelir kaynağını bulacaksın.
Son bir tavsiye alabilir miyim? Almanya'ya gelecek olan, yani neticede bu gelecek olanlar biraz daha nitelikli meslek gruplarıyla. Hani sizin zamanınızda işte bizim anne babalarımızın ilk kuşağın geldiği zamandaki gibi değil tabii.
Yok o.
İşçi olarak gelmiyorlar.
Şimdi
İşte atıyorum doktoru geliyor, hemşiresi geliyor, mühendisi geliyor.
ya doktoru geliyor, doktorun alacağı maaş tabii ki 2-3 kat bizlerden fazla.
Evet.
Ama onun da bir konumu var, bir gideri var.
Tabii.
Her gelirin bir gideri var.
Bir de gideri. Evet.
Şöyle söyleyeyim sana. Bizler yani 70-80 metrekarede oturuyor, onlar oturamaz.
Onlar bizim yaptığımız idareyi, hesabı kitabı yapamazlar.
Evet. Rüzgar esiyor. Şunu tutayım ben.
Bizim kadar onlar hesap kitap yapamazlar.
Evet. Evet.
Niye yapamazlar? Çünkü onlar hele hele bir de Türkiye'nin insanı geldiği zaman biraz daha yüksekten uçarlar ama birkaç ay sonra onlar da karada uçmaya başlar.
<laughs> Evet.
Yani bunlar atasözü. Orada öyle durum, buradaki durum bu.
Son yine aklıma gelmişken şimdi 70 metrekare dedik de şimdi buradaki daireler tabii Almanya'daki daireler Türkiye'dekilerine nazaran biraz daha farklı değil mi? Yani Türkiye'de sizin de eviniz var, hani 3+1'dir vesairedir ama burada öyle 3+1 diye bir daire, evet, 3+1 daire yok.
Buradaki onu bulmak çok zor. %10, %10, 10, 15 diyelim.
Evet.
Onu geçemezsin buradaki yapılarda.
Evet. Evet. Yani neticede yaşam konforu biraz daha farklı.
Burada yaşam konforu o kadar değil. Konfora burada çok şey değil.
Burada standartı yakalamaya çalışıyoruz.
Rağbet yok. Standartların altında o dediğimiz o kalifiyeli.
Evet.
Nasıl diyorduk onu Türkçe'de hani? Kalifiyeli yani bilgili mi desem?
Evet.
O kişilerin tabii ki kazancı da farklı, gideri de farklı.
Evet.
Yani neticede aşağı yukarı aynıya gelir. Belki bizden bir %10, %20 gibi belki düzenli giderse bir şey kalır.
Evet.
Aşağı yukarı baş başa da kalır sonuçta.
Evet.
Çünkü buradaki yetişmiş bir doktorun bindiği arabayı Türkiye'deki doktorlar görse gülerler. Emin olun buna gülerler.
Tabii. Ya burada görüyoruz işte bisiklete bile biniyorlar.
Adam hiç umurunda değil bisiklete.
Ha. Burada kimse şeye bakmıyor.
Normal günlük giysisiyle gelmiş. Bizdeki insanların yanına vardığın zaman yani ne bileyim ben çok yüksekten uçuyorlar. Buradaki insanlar da çok daha aşağıdan uçuyor.
Evet.
Öyle söyleyelim. Kısa olarak.
Evet.
Atasözüyle söyleyelim bunu.
<laughs> Tamam.
Oldu.
Ağzına yüreğine sağlık Mevlüt abicim.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani gelmeyi düşünenler buna göre hesap etsinler.
Tamam.
3000 Euro'dan eline geçecek 1800-1900 Euro. Bir de şehir merkezinde oturursa
Tamam. Kıt kanaat geçinir diyorsun.
ancak geçinir. Çünkü bir paket sigara benim içtiğim sigara 10 euro. İşte bak.
Evet. Şöyle şeyini al.
Göster.
Aha.
10 euro.
Evet.
29 tane var içinde.
Evet.
Buna göre hesabını kitabını yapsınlar. Öyle işini gücünü bırakıp gelenler ona göre bırakıp gelsinler.
Evet.
Keyfi Almanya şöyle diyerek de gelmesin. Tamam.
Evet. Evet.
Oldu hadi size iyi günler.
Sevgili arkadaşlarım, takipçilerim, bir gurbetçi arkadaşımızdan burayla ilgili bazı gerçekleri duyduk. Bunları sizlerin de dikkate almasını temenni ederiz. Neticede Almanya'ya geleceğiniz zaman Bazı konularda hazırlıklı olun. Tabii ki gelmeyin diye yapmıyoruz biz bu programları. Ancak Almanya yolu gerçeklerini de bilin istiyoruz.
Aydınlatma.
Aynen.
Aydınlat.
Sadece bilgilendirme amaçlı yapıyoruz. Geldiğinizde ona göre hazırlıklı olun istiyoruz. Zorluklar yaşamayın istiyoruz. Ve buranın gerçeklerini de bilin ki ona göre
Pişmanlıklar yaşamayın.
yani pişmanlıklar yaşamayın ve işte Almanya yoluna çıkacak olanlar bir de bu üçkağıtçıların tuzağına düşmesin diye yapıyoruz bunu. Çünkü gerçekten burada maaşlar belli. Her meslek dalında belirli bir tarife vardır. O tarifenin dışına çıkmaz. O yüzden iş sözleşmelerinizi vesaire önceden sorgulatın. Tariflohn diye yazın, mesleğinizin adını yazın. O mesleğin gerçek maaş seviyesi zaten ortaya çıkar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.